Evet, çık. Enes gel arkama Enes.
Tarihe ve kültürel birikime sahip olan Pertek ilçemiz son zamanlarda da özellikle su sporlarıyla adından söz ettirmeye başladı. Tabii buradaki amacımız gençleri hem kötü alışkanlıklardan uzak tutmak hem de onların sporla daha fazla iç dışlı olmalarını sağlamak. Bu anlamda da göl kenarı olan bir ilçe olmamız sebebiyle su sporlarına ayrıca bir önem katmış durumdayız. Amacımız burada çocukları milli takıma kazandırmak, onların uluslararası alanda başarılar elde etmesini sağlayıp hem ülkemizi hem de Tunceli'yi temsil etmesidir. Ve inanıyoruz ki bundan birkaç yıl sonra Pertek su sporlarında hem Türkiye'de hem de dünyada bir marka olacaktır.
Son yıllarda özellikle kanoda ve raftingde çok önemli başarılara imza attı takımlarımız. Geçen sene Dünya Rafting Şampiyonası vardı. Pertek takımımız orada dünya beşinciliğini elde etti. Gene Sayın Valimizin destekleriyle Avrupa Spor Haftası'nda Tunceli'de düzenlenen rafting yarışmasında kızlarımız ikincilik derecesini elde etti. Burada sadece su sporları olarak değil, gene diğer karate, masa tenisi, futbol, basketbol, voleybolda da birçok spor dalında çocuklarımızla burada birebir ilgilenip onların spora daha fazla ilgi göstermelerini, spora daha fazla katılımlarını sağlıyoruz.
Pertek'teyiz. Bugün Pertek'te Pertekli gençlerimizin kano ile ilgili yarışmalarını ve etkinliklerini beraber düzenledik. Pertek'te Sayın Bakanımız Spor Toto Teşkilat Başkanı iken Pertek'e özel bir pozitif ayrımcılık yaptı ve Pertek'e Sporlar Merkezi yaptı. Bu Sporlar Merkezi'nde gençlerimiz kano ve rafting çalışmalarına çok rahat bir şekilde katılabiliyorlar. Çalışmalarını, antrenmanlarını, derslerini, teorik ve pratik derslerini Sporlar Merkezi'nden çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorlar. Bu anlamda Tunceli ve Pertek olarak Sayın Bakanımıza minnettarız. Şükranlarımızı iletmek istiyoruz. Bu Sporlar Merkezi'nin daha da geliştirilmesi noktasında Sayın Bakanımıza projelerimizi sunacağız. İnşallah onlar da daha da geliştirecek. Malumunuz Tunceli rafting alanında çok ciddi çalışmalar yaptı. Çok önemli etkinliklere ev sahipliği yaptı. Biliyorsunuz Dünya Rafting Şampiyonası Tunceli'mizde, Türkiye Rafting Şampiyonası Tunceli'mizde gerçekleşti. Biz bu etkinlikleri inşallah önümüzdeki senede Su Sporları Festivali, Doğa ve Su Sporları Festivali adı altında Kano'da da geliştirmek istiyoruz. Kano'da sporcularımızı Türkiye'de ses getirecek şekilde yetiştirmek istiyoruz. Şu an antrenörlerimiz, arkadaşlarımız ve sporcularımız bu anlamda çok hevesli, çok iyi çalışmalar yapıyorlar. Bugün siz de bunlara şahitlik yapıyorsunuz. İnşallah ileriki senelerde, ileriki müsabakalarda Tunceli'yi ve Pertek'i Kano'da da duyacaksınız. Biz buna eminiz.
2 yıldır kanoyla uğraşıyorum. Kano yapıyorum 2 yıldır. İlçemizde baraj gölü olduğu için çok şanslıyız. Su sporlarına yönelik çok iyi şeyler var. Milli sporcu olmak istiyorum. İl müdürümüz tarafından kano malzemeleri, gerekli olan eşyalar temin ediliyor bize. Çok şanslıyız.
3 yıldır kanoyla uğraşıyorum. İlçemizde barajın olması bizim için büyük bir avantaj. Hafta içi her gün antrenmanlara gelmeye çalışıyoruz. Milli bir sporcu olmak.